Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir konseptle birlikte e, bir arada olmanın heyecanını yaşıyoruz. Bugün e, birçok üniversitemizde e, Arapça dil eğitiminde kullanılan e, dil eğitim setlerinden biri olan Silsiletül Lisan'ın daha aktif, etkin kullanımına dair kendi yaptığım bir çalışmadan bahsedeceğim. Bu çalışma hem öğretmen hem öğrenci bazında çok faydalı olacağını düşünüyorum. Uzaktan eğitim sürecini fırsata çevirerek, uzun vakitler ayırarak ortaya koyduğum bir çalışma olacak. Her zorluğun bir fırsat ortaya koyduğunu düşünerek uzaktan eğitim sürecinde farklı anlayış içerisinde kendimizi geliştirmeye çalıştık. Onlardan biri de uzaktan eğitim programlarının veyahut da uzaktan eğitim anlatımlarının kendi adımıza daha ideal noktaya çevrilmesiydi. E, tabii e, şimdi bu noktada Silsiletül Lisan eğitim seti adına ortaya koyduğumuz e, bir yeniliği sizlerle paylaşalım. Evet, gördüğünüz gibi Silsiletül Lisan'a internet üzerinden e, hocalar olarak ulaşabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sekiz artı bir e, şeklinde e, kitaplarımız mevcut. E, kolaydan zora doğru giden, e, her iki kitabı bir kur olarak değerlendirilen bir eğitim seti olarak karşımızda. Tabii sene başı olduğumuz için temhidi, yani hazırlık kitaplarından başlamış durumdayız. Şu an Dumlupınar Üniversitesi olarak e, bu haftalar itibariyle e, ikinci kitaba, yani hazırlığın ikinci kitabına gelmiş bulunuyoruz. Mesela örnek bir ders açıyorum. Bu ders üzerinden e, sizlerle yapmış olduğum çalışmayı göstermeye çalışacağım. E, tabii geçen sene yapmış olduğum e, dersleri e, YouTube kanalımda e, YouTube kanalımda arkadaşlar e, kanalımda göstermiş olayım bu vesileyle. Talha Zaim adında YouTube kanalımda Arapça üzerine birçok çalışma yapıyorum. Onlardan bir tanesi de uzaktan eğitim vesilesiyle Silsiletül Lisan içerisinde geçen derslerinin uzaktan eğitim metoduyla sunulması. E, şu an e, tek bir listede tüm sekiz kitabın e, nahiv, sarf, metin okuma, e, hatta imla vesaire konularını e, tek tek açıklamaya çalıştık. Bunlardan e, merak ettiklerinize e, tıkladığınız an o üniteyle ilgili anlatmış olduğumuz ders karşınıza gelecektir. Mesela örnek olarak gösterdiğimde şu an burada bir ders anlatıyoruz.
İlgili de e, öğrencileri en çok yaşadığım sıkıntı. Hocam herkes öyle yapıyor. Şimdi esas olan sen sola mı gideceksin, nereye gideceksen git. Bu nokta. Bu kızgın. Ama Semer hiçbir şey olmamış gibi diyor ki eyne senetenâvelül gâdâ
Evet, gördüğünüz gibi dersi bu oynatma listesinde açıklıyoruz. Rastgele bir oynatma listesi seçtim. Yalnız bu derslerin anlatımlarında arkadaşlar şöyle bir şey söylemiş olayım. Derslerin anlatımlarında
عمره سبع.
senevat. Umruha aşru senevat. Bu şekilde
evet, mesela derslerin anlatımlarında Silsiletül Lisan esas olsa da e, dersin anlatımını teyit edici e, videolar vesaire. Mesela burada renkler anlatan bir çizgi film açmışım. Tabii bu dosyaların tamamını her zaman anlatamıyorum veyahut da bu dosyaların e, bir kısmına veyahut da tamamına sizler ulaşmak istiyorsunuz veyahut da öyle bir düşünceniz yoksa bile e, dersleri görsel, e, yazılı, değişik materyallerle desteklemeniz dil eğitimi açısından e, çok faydalı olacaktır. E, dolayısıyla ben e, her bir dersle ilgili birçok dosya, video vesaire materyal toplamış bulunmaktayım.
evet, böyle devam ediyor.
Peki bunlara en kolay, en sağlıklı yön, en sağlıklı şekilde nasıl ulaşılabilir? Bununla ilgili size yapmış olduğum e, çalışmayı göstermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar siz Telegram e, programını e, kullandım. Bunun için Telegram e, programını kullandık. E, Telegram programında e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Telegram'ın güzel tarafı içine attığımız e, her bir dosyanın e, yeni gelen üyeler tarafından her zaman ulaşılabilir olması, artı görsel H D kalitesindeki videoları da orijinal halde koruması. Yani şu ana kadar e, geçen sene bin beş yüz fotoğraf, iki bin üzerinde video, işte bin üç yüz kadar dosya vesaire e, bunları atmışız ve hepsi burada kayıtlı duruyor. beş bin üzerinde dosya. Bunların hepsi Silsiletül Lisan'la ilgili. Mesela bunlara fotoğraflar dediğimizde ulaşabildiğimiz gibi videolar tek tek diyerek ulaşabiliyoruz. Tabii bu şekliyle o videonun hangi dersle ilgili olduğunu tek tek bulmamız zor olacak. İşte bu noktada şöyle bir sizlere kolaylık sunduk. Şu ana kadar mesela bütün sekiz kitap burada anlatıldığını, yer aldığını sizlere söyledik. Mesela son dersleri görüyorsunuz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız, resimlerimiz, videolarımız. Peki çok önceki konulara gitmek istersek, onların arşivine ulaşmak istersek arkadaşlar, yöntemimiz şu olacak. Araya e, yazacağız. Mesela alışveriş, son işlediğimiz derslerle ilgili, alışverişle ilgili hem dersin anlatımını hem dersle ilgili videolara ulaşmak istiyorum. Bu durumda ne yapıyorum? Evet, gördüğünüz gibi alışverişle ilgili karşıma hemen e, kon-, konuyla ilgili videolar çıkıyor.
مرحبا، أنا دي. جميعنا يحب التسوق، صحيح؟
Evet, alışveriş yapmayı seviyorum dedi. İşte alışverişle ilgili diğer, diğer şeyler.
مع والدي إلى السوق، وتعلمت اليوم يا أصدقائي أنه
Evet, böyle oraya ulaştığınız zaman mesela
يا بابا اشتري لي.
baba bana satın al diyor. Ee, o derse ulaştığınız gibi o dersle ilgili görsellere, dosyalara vesaire ulaşabiliyoruz. Mesela aynı ünitede ismül işaret var. İsmül işaretle ilgili e, ismül işaretle ilgili yine videolar, resimler var. Bakın bununla ilgili e, resimler vesaire de ulaşma imkanınız var. Artı tabii dersin dersin kendisine ulaşma imkanınız var. Buradan direkt tıklayarak derse, yaptığımız canlı derse ulaşma imkanınız olacak.
Naam. Mel kasasul leti İnsanın hayatında.
Artı bu dersleri kayıt olarak da, yani video olarak da e, birçoğunda attım. Bunlardan istifade edebilirsiniz. Şu ana kadar yaklaşık yedi yüz elli abonemiz var. Bu noktada önemli bir çalışma e, yaptığımı düşünüyorum. Bu anlamda Türkiye'de ilk ve tek olduğunu düşünüyorum. E, maalesef e, derslerimiz genellikle e, ezbere dayalı, yani sadece elimizdeki mevcut malzemeyi kullanarak oku çevir şeklinde ilerliyor. Biz burada değişik e, dil becerilerini ihtiva eden e, dosyaları da içine katarak derste de bunu göstererek hem anlattık hem de bu dosyalarla zenginleştirdik. Dolayısıyla bundan sonra e, sizlere düşen e, bu kanalı en etkin bir şekilde kullanmanız, kendi öğrencilerimize, çevremize tavsiye ediyoruz. Ama e, ciddi anlamda e, burada yapılan emeğin e, karşılığını görmediğimi düşünüyorum. Bu yüzden bunu e, anlatmanın, bunu bahsetmenin faydalı olacağını düşünerek e, böyle bir video hazırladım. Umarım e, derdimizi anlatabilmişizdir. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.